Oto Anahtar İzmir'den herkese iyi günler. Aracımız B M W F otuz. Araca iki adet Display Key uygulaması yaptık. İki modelden de yaptık. Eski kaybolan anahtarları aracın hafızasından sildik. Şimdi iki anahtarları da test edelim. Şöyle yandan kilitlemesiyle, açmasıyla aktif. Dijital ekran üzerinden de araca kilitlemesiyle, açmasıyla aktif. Bunu bir kenara bırakalım. Şu şekilde. Hemen direkt yeni anahtarımızı alalım. Yeni anahtarımızda da aynı şekilde dijital ekran üzerinden kilitlemesiyle, açmasıyla aktif. Keyless aktif. Her şey aktif. Eğer sizin de böyle bir B M W marka aracınız varsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa Türkiye'nin seksen bir ilinden ulaşabilirsiniz. Müşterimiz bizi tercih edeceğini teşekkür ederiz. Anahtar için İstanbul'dan çıktı geldi ve iki modelde Display Key aracına yaptık. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.